Sevgili öğrencilerim merhabalar. Üslü sayılar konusunun içinde öyle bir konu var ki böyle kafalar yanıyor. Hangisi o? Kaç basamaklıdır? Şimdi bu konuda nasıl başarılı olacağız? Öncelikle ikinin ve beşin pozitif kuvvetlerini bileceğiz. Şimdi iki, iki üzeri bir. dört gördüğün zaman ikinin karesi sekizde, ikinin küpü on altı, iki üzeri dört, otuz iki, iki üzeri beş, altmış dört, iki altı, yüz yirmi sekiz, iki üzeri yedi, iki yüz elli altı falan filan Inter Milan. Burayı bileceksin. beşlerde beş, beş üzeri bir, yirmi beş gördüğün zaman beşin karesi, yüz yirmi beş, beşin küpü, altı yüz yirmi beş, beş üzeri dört. Birinci anahtar bu. Yani bu bilgiler bu konuda acayip lazım olacak. İkinci olarak altıncı sınıfta da vardı. Bu gördüğün on üzeri beş kaç basamaklı bir sayı? Şuradaki birin arkasında ne diyorsun? Birin arkasında beş tane sıfır olduğu için öğretmenim burası altı basamaklıdır. Bravo. dört çarpı on üzeri on iki. dört çarpı on üzeri on iki kaç basamaklıdır dedikleri zaman bu sefer şunu diyorsun. Bu dördün arkasında on iki tane daha sıfır olunca burası on üç basamaklı olur. Bak bir basamak burada. on iki basamak buradan geliyor. Topluyorsun dört ile on ikiyi değil. Bu bir basamaklı olduğu için bir basamak artı on iki, on üç. Bakınız on beş çarpı on üzeri on yedi. Burası iki basamaklı bir sayı. Arkasında on yedi tane sıfır olunca burası on dokuz basamaklı bir sayı olur. yüz yirmi üç çarpı on üzeri yirmi. yüz yirmi üç çarpı on üzeri yirmi. Kaç basamaklı bir sayı? Burada üç basamak var. Burada da yirmi tane sıfır var. Burası yirmi üç basamaklı olur. Konuya giriş yaptık. Bilgileri verdik. Şimdi soru modellerimize gelelim. Bakınız. on altı üzeri beş çarpı yüz yirmi beş üzeri altı kaç basamaklı bir sayıdır? Öğretmenim ben bunları çarpamam ki. Çarpmayacağız. Üslü bildiğimiz bütün olayları üssün üssü, üslü sayılarda çarpma ve bu yardımcı bilgilerle. Şimdi birinci kural. Sen on altı gördün. on altı gördün. Ne yazacaktın on altı gördüğün zaman? iki üzeri dört. on altının yerine şuraya iki üzeri dört yazıyorum. Bak bu on altı. Ama bu beşi unutmuyorsun değil mi? Üstteki beşinci kuvveti unutmuyorsun. Bunu buraya yazdık. Çarpı, bunları ayıralım. Sevgili öğrencim yüz yirmi beş gördü. yüz yirmi beş üzerin yerine ne yazacak? yüz yirmi beş gören öğrencim beşin küpünü yazacak. Şu şekilde beşin küpünü yazarım. Parantez altıncı kuvvet buraya konur.
Tamam mıyız? Sadece sayılarımı tablomdan yararlanıp üslü yazdım. Şimdi üssün üssü. Nasıl yapılır üssün üssü? Üstteki sayılar birbiriyle çarpılır. iki üzeri yirmi çarpı burası ise beş üzeri on sekiz. İşte öğretmenim ben en çok burada tıkanıyorum diyen öğrencim çok. Buradan sonrası bir türlü bende yok. Gelmiyor. Buraya kadar iyi gidiyorum. Ben bu sayıyı iki üzeri dört diye yazıyorum. Sonra üstün üstü kuralı olan bunların çarpılacağını biliyorum. Bunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ah, bundan sonra tıkanıyorum. Şimdi buradan sonrasının önemi de şu. Üssü büyük olan arkadaşı parçalamayı öğreteceğim. Bak bu yirmi, bu on sekiz. Üssü büyük olan burası değil mi? Bunu öyle güzel parçalayacağım ki bununla işleme girsin diye. Bunun üstünde ne yazıyor? on sekiz. O halde sen yirmiyi ikinin karesi çarpı iki üzeri on sekiz diye parçalayacaksın bunu. Neden? Bunda on sekiz var diye. Burası on yedi olsaydı ikinin küpü çarpı iki üzeri on yedi diye parçalardım. Burası on beş olsaydı burayı iki üzeri beş çarpı iki üzeri on beş. Yani bunu yandakine göre parçalıyorum. Çarpı beş üzeri on sekizi de yanına yaz. Tamam mı? Şimdi ne görüyorsun? Şurada bir aynı üsler görüyorsun. Doğru mu? Peki üslü sayılarda çarpma yaparken üsler aynı ise tabanlar ne yapılıyor? Çarpılıyor. Şuradaki iki ile beşi çarpıyorsun. on. Buradaki ortak olan on sekizi buraya koyuyorsun. ikinin karesi kaç? dört. Şimdi kaç basamaklı oldu? Burada çalışmıştık. Burada çalışmıştık. Bu bir basamak. Burada da on sekiz basamak var. Bu bir basamaklı bir sayı. Buradan da on sekiz basamak gelirse bu sorumuzun cevabı arkadaşlar on dokuz basamaklı olur. bir. Üssün üssünü bilmen gerekiyor. iki. Üslü sayılarda çarpma nasıl yapılır? Bunu bilmen gerekiyor. Bir de bunlar nasıl parçalanır? Konunun can damarı burası. Bunlar nasıl parçalanır? Hep üstü büyük olanlar parçalanır. Buyurun bir tane daha örnek yapalım. Bazen de şöyle gereksiz bir şeyler veriyorlar ki sırf kafanız karışsın diye. Hocam hani dediniz ya ikilikli ve beşlikli yazacağız tabanları, sonra on yapıp bunlar gibi okuyacağız. Amaç da bu zaten. Aşağılar ikilikli ve beşlikli olacak. Sonra on üzeri bir şey yapılacak, hop bunlar gibi olacak. Peki niye üçün küpü var? Kafan karışsın diye. Ya kafan karışsın diye var. Tamam. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç, hemen yirmi yediyi buraya yaz. Bu yirmi yedi burada beklesin o zaman.
Sevgili öğrencim dört gördü. dört gören ikinin karesi şeklinde yazacak. Bak ikinin karesinin altıncı kuvveti çarpı yirmi beş gören beşin karesi yazsın. Ve şuradaki beşinci kuvvetimi de unutmasın. Doğru mu? Birinci level tamam. Şu yirmi yediyi bir daha yaz. Eşittir'i koy. yirmi yediyi yaz. yirmi yedi ameleyle amele gibi bizimle geliyor. Bunları çarpıyorduk. Çarpı iki üzeri on iki yapıyoruz. Bunları çarpıyoruz. beş üzeri on yapıyoruz. Buraya kadar tamamız galiba. Şimdi yine geldik. Bu yine beklemede kalsın. Üstü büyük olan arkadaşı gördün. Yanındaki beşin üstünde on var. O zaman sen şunu ikinin karesi çarpı iki üzeri on diye ayıracaksın. Yanına çarpı beş üzeri onu da yazacaksın. Niye? Üstleri aynı olacak. Tabanlar çarpılacak. Bana onluk sistemde sayılar çıkacak. Şu yirmi yediyi de unutma. Şimdi şurası çok önemli burada. Üstler aynı olunca tabanlar çarpılıyor, doğru mu? Burası on üzeri on olur. iki ile beşi çarpıyorsun on. Buradaki arkadaşı üstüne yapıştırıyorsun. Peki ikinin karesi dört. Buradaki yirmi yedi ile çarparsan yüz sekiz olur. Peki yüz sekiz üç basamaklı. on basamak da burada var. Bu sorumun cevabı, şuradaki sorumun cevabı kaç basamaklıdır dediklerinde on üç basamaklıdır demem gerekiyor. Tamam mıyız? Ya hocam güzel anlatıyorsun ama bize yazılıda, sınavda aa bundan soruyorlar dediniz. Duydum. Duydum duydum. Hocam bunu bir gördüm geçen var ya, aklım gitti. yirmi beş üzeri dört, sekizin küpü, yüz yirmi beşin altıncı kuvveti, on altının beşinci kuvveti kaç basamaklıdır dedi öğretmenimiz. Biz de öyle baktık. Yok, bakmayın. Sevgili öğrencim şunu yapacak. yirmi beş gören beşin karesi yapsın. Üzerine dördü koysun. sekiz gören tabloda ikinin küpünün küpü yapsın. yüz yirmi beş gören beş yazacaktı. Üstüne altıyı yazmayı unutmasın. on altılar ikinin dördüncü kuvvetinin beşinci kuvvetidir. Önce ne yaptık? Tablo yardımıyla herkesi ikilikli ve beşlikli sistemde yazdık. yirmi beşler beşin karesi, sekizler ikinin küpü, yüz yirmi beşler beşin küpü, on altılar ikinin dördüncü kuvveti. Tabii ki üstleri de unutmuyoruz. Kendi üstlerini de unutmuyorsun. Bunları yapıştırıyorsun.
Şimdi kural üssün üstünde. Çarp. iki kere dört sekiz. beş üzeri sekiz çarpı iki üzeri dokuz çarpı beş üzeri on sekiz çarpı iki üzeri yirmi. Bunları çarptım. beş üzeri sekiz buradan geldi. iki üzeri dokuz bunlardan geldi. beş üzeri on sekiz bunlardan geldi. Ee, iki üzeri yirmi buradan geldi. Şimdi tabanları aynı olanlar var. Kim? Tabanları aynı olanlar var sevgili arkadaşlarım. Buraya dikkat. Bak bu beş sekiz, bu beş on sekiz değil mi? Çarpmada altın kural neydi? Tabanları aynı olanların üstleri toplanır. Yani şununla şunu çarpıyorum bakınız. Buraya beşi yazıyorsun. Bunların tabanları aynı olduğu için üstler toplanıyor. Buradaki sekiz ile on sekizi topladığın zaman burası beş üzeri yirmi altı oluyor ve bunları birbiriyle çarpmış oluyoruz. Diğer arkadaşa bakıyorum. iki üzeri dokuz, iki üzeri yirmi. Buradan iki üzeri yirmi dokuz olur. Neden? Tabanlar aynı olduğunda çarpmada tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyor. İşte öğretmenim yine geldik en can alıcı yere diyorsun. Burada ısrarla ne diyorum? Üstü büyük olanı parçalayacağız. Üstü büyük olanı parçalayacağız. yirmi altı yirmi dokuz. beş üzeri yirmi altı, iki üzeri yirmi dokuz. Kim parçalanacak? Üstü büyük olan. Peki nasıl parçalanacak? Bununla işleme girecek şekilde. Sevgili öğrencim beş yirmi altıyı yazacak. Bunu parçalarken iki yirmi altı çarpı iki üç diye parçalayacak. Yani buradaki yirmi dokuzu yirmi altı artı üç şeklinde ayırıyorsun. Sebep bu yirmi altılar ne yapacak? İşleme girecek. Üstler aynı olduğunda, üstler aynı olduğunda tabanlar çarpılıyordu. Burası on üzeri yirmi altı olur. Üstler aynı olunca tabanlar çarpılıyor ve sırf şu on, şu on piyasaya çıksın diye. Çarpı ikinin küpü de sekiz. Al bu sekizi başa yaz. Yani çarpım durumunda yer değiştirse bir şey olmaz. sekizi başa yazdığımı düşün. sekiz çarpı on üzeri yirmi altı. sekiz çarpı on üzeri yirmi altı sayısı acaba kaç basamaklı bir sayı? Bu bir basamaklı bir sayı. Bu sayının arkasında yirmi altı tane daha basamak var. Toplamda cevap yirmi yedi basamaklı olacak. Anlaşıldı mı? Konuyu özetliyorum. Acilen konuyu özetliyorum. bir.
Bu tablomu sen de yapabilirsin. Pozitif kuvvet tablosu ikilerin ve beşlerin. Öncelikle bu sayıların kaçar basamaklı olduklarına baktık. Daha sonra üssün üssü, üslü sayıda çarpma kurallarıyla bu işi hallettik. Aşağıdaki sayılarımı sürekli ikilikli ve beşlikli yazmak zorundasın. Kaç basamaklıdır konusunun temeli budur. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Hepinize sevgi ve saygılar. Şu ikisi duvarında bulunsun.